Bugün sizlere Fleming College hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu college birçok diploma programlarını bünyesinde barındırıyor. Bunlardan bir tanesi Supply Chain Management, diğeri Global Business Management, bir diğeri ise Project Management. Şimdi Project Management bölümü Kanada'da çok yaygın olan bir bölümdür ve burada Türkiye'de lisans hangi alandan mezun olursa olsun öğrenci bu bölümü tercih edebiliyor. Bu okuldan mezun olan öğrenciler bir senelik bir alandan mezunsa tekrar iki yıllık, iki senelik bir alandan mezun ise tekrar üç yıllık çalışma imkanı bulabiliyor ve full time çalışma imkanı oluyor. En önemlisi de mezun olduğu alanda yapabiliyor bunu. Aynı zamanda bu okul öğrencilerine senelik tam üç bin Kanada doları burs imkanı sunuyor. Bu yüzden Fleming College'ı tercih edebilirsiniz. Okul Toronto şehir merkezinde yer alıyor. Biliyorsunuz ki Toronto merkezi fazlasıyla popüler ve öğrenciler tarafından ilgi gören bir şehirdir. Sırf bu yüzden bile Fleming College'ı tercih edebilirsiniz.